Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Dur bir daha açayım. Bugün Valorant'ta yaşadığım şu iki sıkıntı var abi. İki sıkıntı dediğim aslında ikisi de aynı bir sıkıntı. Duvar arkası vurmadım arkadaşlar. Oynadığım map Haven. Haven'de Double Door'dan gelen C'deydim ben. C site'daydım. C site ne lan? C'deydim işte. Double Door'dan gelen Phoenix'e iki tane HS attım. İki tane vücuduna sıkmışım. Adam bana bir tane HS vurdu. Ve bana 140 hasar verip öldürürken ben ona 2 HS 2 vücut vurdum. 58 vurduğum halde öldüremedim. Evet. Asist olarak sayıldı. Evet, başka biri öldürdü. <clears throat> Bir daha bir size şunu göstereyim. Aynı bir sıkıntı yine gördüğünüz üzere. Bakın. Aynı map, aynı kişi, aynı oyun. Burada bir Reyna'ya 3 tane HS attım. Ayrıca taretim de hasar verdi. 18 hasar. Bu 3 hasardan biri tabi taretin hasarı olabilir. Adam bana bir tane şey yaptı. HS attı, bir tane vücuduma sıktı. Ben ona bir tane vücuduna bir tane bacağını sıktım. İkimizde de Vandal vardı. Ben zaten asla farklı bir silah kullanmam. Bu da duvar arkası değil arkadaşlar. Direkt üzerine sıktığım bir şeydi. Oyundu. Yani oyun neden? Direkt üzerine sıktığım bir pozisyondaydı. Yani arada duvar mı var bir şey yoktu. Duvar arkası mermi geçmedi abi. Direkt vurdum. Ama abi adam bana bir tane HS atıp bir tane vücuduma sıkıp 200 hasar vurup öldürdü. Ama abi <coughs> çok affedersiniz. Ben adamı 3 tane HS attım. Bir tane vücuduna bir tane bacağını sıktım. Yani ben 5 tane vurdum. Adam bana 2 tane vurdu. Ben 200 hasar yiyip öldüm. Adam 3 tane hasar, yani 3 tane 5 tane hasar yiyip ölmedi. Abi eğer can çekseydi burada verilen hasar can çekme olarak da olsa yani gösterirdi burada yani mesela 200 vurmuşum. Ben de adama 200 vurduğumu gösterirdi. Ve şey yapardı yani. Ben bu kadar hasar verdim ama Reyna'nın hani can çekme özelliği var ya. Aralıklı olarak yapsam bunu abi yine de fark etmez abi. Bu şekilde ben adama 3 tane HS attım. Bir tane vücudunu bir tane bacağını sıktım. Ölmedi. Adam bana bir tane HS bir tane de vücuduma sıktı sadece. Ve ben öldüm 200 hasarla. Yani saçma abi. Bu yüzden yani Valorant'ın bozuk olduğunu size kanıtlayayım dedim. Neyse başka bir videoda. Bir de tabii onun video kaydını almadım. Onu da söyleyeyim. Ben yaşıyorum bilmiyorum, bazılarınız da yaşıyor bu sıkıntıyı. Mesela ben Sova kullanırken Sova'nın drone'unu açtığımda haritadan farklı bir yer, haritadan düşüyor mu artık, yani haritayla alakasız yerleri gösteriyor.
Yani süresi de gidiyor yani şeyin drone'un süresi var, gidiyor. Ben abi bir iki saniye onunla oyalanmak zorunda kalıyorum. Bazen açılmıyor. Mecburen o şey hedef şey yapmak, kitleme şeyini okunu atmak zorunda kalıyorum. Hedefi kitlenme okunu atmak zorunda kalıyorum. Öyle açılıyor. Yani bu sorunlar düzeltilirse oyun güzel olur ama düzeltilmezse Valorant şeyimi kariyerimi burada <laughs> şey yapacağım, bitireceğim yani. Gerçekten yani böyle şekilde oynarsam beni çok sinir eder ve ben de Valorant'ı silerim. CSGO'da hiçbir sıkıntı çekmiyorum. CSGO oynamaya devam ederim. Riot'a buradan bildirilir. Bunlarla ilgilensin lütfen. Neyse, iyi ki videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeye, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.